Geçen yıl e, Pusatözen Barajı'ndan dört Eylül Barajı'na isale hattımız e, yapmaya başlamıştık ve bunun acil kısmını bitirmiştik ve kış aylarında da oradan getirdiğimiz suyla e, gerekli e, suyumuzu sağlamıştık ve e, kış aylarını bu getirdiğimiz Pusatözen'den gelen suyla geçirmiştik. E, şu anda bir aylık suyumuz kalmasına rağmen bu acil kısımda e, yaptığımız imalatlarla alakalı su takviyesine yeniden başlıyoruz. Herhangi bir su problemi yaşanması düşünmüyoruz. E, işin tamamında da elli bir nokta dört kilometrelik isale hattımızın e, kırk beş kilometresi tamamlandı. Yaklaşık altı kilometrelik bir imalatımız kaldı. Yıl sonuna kadar bu imalatı da bitirip Sivas'ın orta vadede su problemini büyük oranda çözmüş olacağız. Şu anda Pusatözen Barajımızda elli üç milyon metreküp e, su bulunmakta. E, yıllık ortalama on beş milyon civarı iç, e, sulamada, sekiz milyon civarı da içme suyunda su kullanacağını e, düşünürsek gayet yeterli bir durumda. Geçen seneden de daha iyi bir durumda da doluluk oranı. E, sulamada e, yaptığımız iyileştirmeler ve sayaç işlemleriyle beraber sulamadaki suyu kullanımını da azaltıp bu konuda da tasarruf sağlayarak e, işlemlerimize devam ediyoruz. Herhangi bir problem olacağını düşünmüyoruz. yüzde seksen sekiz civarında şu anda fiziksel gerçekleşmemiz, en geç yıl sonunda tamamlayacağız.